Selamun aleyküm herkese. Hayırlı sabahlar diliyorum öncelikle herkese. Bugün gene işimiz çok yoğun. Niye diye sorarsak, buzağlarımızın birisi çıkmış, ceyran teline alışkın olmadığı için teymiş, teyince koparttırmış. İneklerimizi de görüyorsunuz. Bütün ceyran tellerimiz yerde. Bakınız. Hepsini koparttırmışlar. Böyle. Böyle bu geniş alanda yatıp kalkıyorlar. Her yer kuruluk ama şu tarlamızın kenarında balyalar var, görüyorsunuz. O tarlaya kaçıyorlar, zarar yapıyorlar. Bunun arka tarafında da benim zaten bahçem var. Yakın yakın çok. Bakınız, koparttırdıkları için <clears throat> özür diliyorum. Koparttırdıkları için buzağı bile bağırıyor. Kaçma, koşma sevmiş. Ama yapacak bir şey yok. Gene telimizi zahmet edip yapacağız. Bugün bununla uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle ekseriyetten işlerimiz çıkabiliyor. Görüyorsunuz. Bir kere ceyranı çektin de ceyran olduğunu anladılar ama artık bir daha o bölüme gelmiyorlar. Ama bu sefer şöyle şu kısımdan çekeceğim. Şöyle çekeceğim ki şu köşe bölümüne gelmesin. Kemireyi de çekerken zararı da olmaz en azından. Şöyle armuttan bu tarafa çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Biz sabah işlerimizle böyle uğraşıyoruz. Sizler şu anda nelerle meşgulsünüz yazabilirsiniz. Bütün gazıklar hepsi kökünden kırılmış. Tekrar hepsine böyle tekrar gazık yapacağız.
Gel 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 gel. İnci inci. İnci bugün işte gördüğünüz gibi çok deli. Bu çıkmış. Çıkınca da her yeri talan etmiş. İnci, inci, inci. Hadi kızım, hadi kızım. Açık kapıyı görmüş. Oradan ceyran telimize dolaşmış. Aslında şöyle şu görmüş olduğunuz yüksekte yani. Dolaşmasına imkan yok. Ama alışkın olmadığı için ceyran telinin üzerine yürüyünce koparttırmış. Ceyran sistemimiz de bu. Hadi gelin bakalım. Sağım sonuncu ineklere taktık artık. Sabah işimiz bu. Birisi inek ne alaka demiş. Ne bileyim öyle görmenizi istedim yani. İnsanlar balık, böcek bir şeyin karşısına koyuyorlar. Böyle canlı yayın açıyorlar. Biz de saatlerimizde olsun diye öyle inekler yeminlerini yerken ben de sizleri görsün istiyorum böyle. Boş değil yani baktığınız şeyler. İstemeyen bakmayabilir. <clears throat> Zorunla canlı yayın önlemiyoruz değil mi? Gerisi de çok doğru demiş. 15 kişi şu anda takipçi. Beğeni yaparsanız sevinirim. Abi diyorlar, sesim kalın mı bilmiyorum. Kanalımı takip edenler benim kadın olduğumu bilir. Ama bilerek mi öyle abi diyorlar bilmiyorum. Burası Çanakkale Bayramiç Pıtıreli Köyü. Havva Bayram. İnek ne alaka? Havva Bayram. Bu ne lan diye yazmış. Teşekkür ederim inceliğinizden dolayı. Lan. Evet, çok güzel bir kelime. Ne alaka? Bu da çok güzel bir kelime.
Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizden. Hangi il ve ilçeden beni şu anda canlıdan seyrettiğinizi merak ediyorum tabii ki. Herkes yazabilir. Şu anda neyle meşgul olduğunuzu, hangi işle meşgul olduğunuzu. Biz mesela şu anda inekle meşgulüz. Dosdoğruca inekle meşgulüz yani. Gerçek gerçek. Ama sizler gerçek gerçek ne iş yaptığınızı sınırlar dışında söyleyebilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum yani. Bugün yandık. Ceyran sistemimizi tekrar döşeyeceğiz. Daha aşağılarda kaç tane ceyran olmayınca tabii ki bütün kazıklarımızı, çitlerimizi yani hepsini mahvetmişler. Büyükbaş hayvana da yani çit dayanmıyor. Şöyle ben bakırlarımızı da doldurdum. Akşama hazırladım. Samanlarımızı koydum. <clears throat> Fıstık. Hani kızım? Hanimiş benim güzel kızım? Bunun alnında ay olduğu için canlarım, Ay kız koyduk bunun adını. Değil mi ünlüm sen? O. Hani bu da fındık. Sürümüzün düvelerin içinde en küçüğümüzdü. Ama şu anda maşallah subhanallah kendini toparladı. Böyle önüne bolca yemesini koyuyoruz ki yesin. Bakınız tüyünü anca, deli tüyünü anca atıyor. Artık semizleşiyor. Belinden fark edersiniz. Mal bakanlar bilir. Bakınız belindeki artık şımşım tüyleri yanıyor. Deli tüyünü atıyor şu anda. Hani kızım? Dümdüz olacak. Deli tüyünü atacak. Artık semizlenecek. Kalbim. Hani kızım? Bunun ismini de Kalbim koyduk. Kalp resmi var. Güzel bir isim değil ama ismini unutmayalım diye böyle kalp olduğu için kalp dedik. Bunu da biliyorsunuz. Sürünün en delisi, çılgın. Her yeri talan eder. Ama artık ablaları, abileri kapana girdiği için artık gezip sağım sistemimizi kopartmıyor. Biz de rahat oldu. Hani benim güzel kızım. Bu da akbaşımız. Kurban Bayramı'nda doğum yapmıştı. Doğumu zor oldu. Buzağısı öldü. Değil mi annem sen? Kıyamam ben güzel kızıma.
Şimdi kendini toparladı çok şükür. Sağımını yapıyoruz. Bu da miniğimiz. Minik, hani güzel kızım. Sevdir kendini, çok yavaş. Değil mi kızım? Maşallah kızım. Bunu da merak edenleriniz dün canlı yayında sormuşlardı bahçede. Gül sefamız bu da. Hasta olan ineğimiz yani. Sürümüze çok şükür geldi. Sıraya girdi. Görüyorsunuz. Ayağı hala da biraz daha aksıyor ama buna da şükür. Baharımızın boğazının altında bir yarası çıkmıştı. Uğur gibi. Çok şişti. Ama şu anda patladı. Baharımız da dinlendi. Ateşi de olmadı çok şükür. Şu anda hafif hafif akıtıyor. Zeytinyağı sürüveriyoruz. İyi olacak. Bu da Ceylan'ın annesi Rabia. Bu da bizim siyah olduğu için zeytin dedik. Bu da zeytinimiz, değil mi kızım? Bu da ikizlerimizin annesi. Zümrüt. Değil mi kızım? Hani kızım? Bu da meleğimiz. Melek. Hani kızım? Hepsi kendini sevdirme, böyle başını kaşıma, tarama. Hepsi çok seviyorlar. Hepsinin ayrı ayrı huyları var. Hani, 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 hani. Bu da Susam canlarım. Susam, hani kızım? Hani, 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 hani. Hani. Bu da Zeynep'imiz. Zeynep. Zeynep'imizin bebeği olacak gene. Buzağımız olacak inşallah. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Değil mi annem sen? O sen. Bu da Gülbahar'ımız. Artık boynuzlarımız da geçti. Görüyorsunuz. Hanimiş benim güzel kızım. Bu da Mevlidimizin, sürümüzün en büyük ablası. Şu anda 13 yaşında. Maşallah, subhanallah. Bu da Kadırgalı.
Bu da kadırgalı ablaları. Bunun ismi Kadırgalı. Niye Kadırgalı? Bütün sürünün sahibi yani. Kraliçesi, kralı, prensi. Neden? Çünkü hepsi Kadırgalı'yı gördü mü maşallah subhanallah suyun başındasa giderler. Önündeki yiği kimseye yedirmez. Yani böyle. O yüzden biz onun ismini Kadırgalı koyduk. İsimlerini de deftere yazdık, unutmayalım diyerekten. Buraya dedim biraz yaz marulu saçtım. Pırasalarımız da büyümek üzere. Burası bizim gözümüzün zevki. Küçük bahçemiz. Domateslerimizi ben hepsini şöyle bağladım ama bağlasak da bakalım inşallah bu tarlamızın yanındaki balyaları alınca burayı koyun koyacaklar. İnşallah bu tarafa kaçırmazlar, bahçemizde üzgüntü olmaz. Şöyle biberlerimizi rüzgardan devrilmemesi için ben ip yaptım. Çok güzel oluyor. Bir yerde görmüştüm. Dolma. Kendi tohumum, ata tohumu. Her gün birer ikişer tane topluyor. <clears throat> Özür diliyorum tekrar. Birer ikişer tane kopartıyoruz. Bir ikinci dolmamızı yapıyoruz. Dün de kopartmıştım. 6 tane. Belki de bugün dolmamızı yaparız. Biraz işlerimiz hafiflediği zaman da kemirimizi kürüyeceğiz. Şu anda Gülsefa'mız kapana girdiği için, ayağı da rahatsız olduğu için kıyıyor diyerekten kızak gibi oluyor çünkü. Kemiremizi kürümüyoruz. Biraz daha kendini toparlasın. Şöyle görüyorsunuz, kemiremiz yaz olduğu için un gibi çimentesi görülüyor. Şöyle size göstereyim. Bakınız. Yani bu hemen hemen şöyle parmaklarımın ek yerine kadar kemiremiz var. Şöyle. Şu bölümü olduğu gibi.
Yazında böyle kemre un gibi oluyor. Yani kürümesi de kolay oluyor. İneklerimizin de eline ayağına bulaşmıyor yani. Burası da bizim soluklanacağımız bir yer. Hoşça kalın canlarım. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.